Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi düzenlediği basın toplantısında ülkesine Uygur Türkleriyle ilgili yöneltilen soykırım iddialarının saçmalık ve büyük bir yalan olduğunu söyledi. Pazar günü düzenlenen yıllık basın toplantısında Wang, batılı siyasetçilerin Xinjiang özerk bölgesinde onlara dair yalanlara inanmayı tercih ettiğini belirterek Çin'in bölgeyi ziyaret etmek isteyenlere kapısının açık olduğunu aktardı. Reuters haber ajansına göre Wang, Xinjiang'a dair dile getirilen sözde soykırım iddiaları saçmalık, bu söylentilerin belirli bir amacı var ve tamamen yalan sözlerini sarf etti. Çin'de yapılan ve B B C'nin de gördüğü üst düzey bir araştırma, Doğu Türkistan'da yaşayan yüz binlerce Uygur Türk'ü ve diğer azınlıkların iş için uzak bölgelere gönderilmesinin bölgede etnik azınlıkların nüfustaki payının azalmasına yol açtığını göstermişti. Aynı zamanda B B C'nin elde ettiği yeni veriler Doğu Türkistan'da Müslüman Uygur Türklerinin ve diğer etnik azınlıkların tutulduğu, Çinli yetkililerin yeniden eğitim adı verdiği gözaltı kamplarında kadınların sistematik tecavüze, cinsel tacize ve işkenceye maruz kaldığını gösterdi. Son olarak Kanada ve Hollanda Çin'in Uygur Türklerine yaptıklarını soykırım olarak tanıdı. A B D'de yapılanları soykırım olarak tanımlıyor. Çin haberleri ağında çıkan iki Mart tarihli habere göre Çin'in teknoloji devi Huawei grubu geçtiğimiz günlerde Doğu Türkistan'da Çin'in on dördüncü beş yıllık planının bir parçası olarak akıllı otoyol inşa etme ve ulaştırma endüstrisini dijital yönetime dönüştürme projesi kapsamında Doğu Türkistan'daki Xinjiang Ulaştırma Departmanı ile anlaşma imzaladığı bildirildi. Habere göre Çinli yetkililerin Doğu Türkistan'da yolların, insanların, arabaların ve çevrenin dijital yönetimle birbirine entegre olmasını arttırmaya çalıştığı öne sürülüyor. Gözlemciler Huawei'nin bölgede yaşayan Türkleri tanımlayabilen Uygur Alarmı adında gözetim kameraları geliştirdiğini ve Çin hükümetinin Uygurlara yönelik soykırım uygulamalarına patent başvurusunda bulunduğunu vurgularken Doğu Türkistan'da yapılması planlanan dijital akıllı otoyol projesinin aslında Çin'in bölgedeki mutlak kontrol önlemlerini arttırma girişimi olduğunu kaydetti. Çin'in en üst düzey yasama organı olan on üçüncü Ulusal Halk Kongresi ve on üçüncü Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı'nın dördüncü dönem yıllık genel kurul toplantısı gerçekleşti. Toplantıda konuşan Başbakan Li Keqiang, on dördüncü dönem beş yıllık kalkınma planı ve diğer reformlarla ilgili açıklamalar yaptı. Çin'in iki bin yirmi bir yılı büyüme hedefinin en az yüzde altı olarak belirlendiğini ifade eden Li, savunma bütçesinin de yüzde altı virgül sekiz arttırılarak iki yüz dokuz milyar dolara çıkarılmasının planlandığını aktardı. Li, Çin Komünist Partisi'nin gelecek beş yılda Çin'i teknolojide kendi kendine yeten bir ülke haline getirmeyi en önemli stratejik hedeflerden biri olarak gördüğünü vurguladı.
Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Tayvan konusunda uzlaşmaya veya tavize yer olmadığını söyledi. Xinhua Ajansı'nın haberine göre Wang, ülkenin en üst düzey yasama organı olan on üçüncü Ulusal Halk Kongresi ve on üçüncü Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı'nın dördüncü dönem yıllık genel kurul toplantısında konuştu. Çin'in A B D'nin Tayvan meselesini düzgün şekilde ele almasını beklediğini vurgulayan Wang, kırmızı çizgiyi geçme ve ateşle oynama olarak değerlendirdiği önceki Washington yönetiminin uyguladığı Tayvan konusundaki politikalardan A B D'nin vazgeçmesi umudunu dile getirdi. Buna yanıt olarak Tayvan Çin İşleri Konseyi o gece Tayvan hiçbir zaman Çin Halk Cumhuriyeti'nin bir parçası olmamıştır yanıtını verdi. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Afganistan Devlet Başkanı Muhammed Eşref Gani ve Afganistan Milli Uzlaşı Yüksek Konseyi Başkanı Abdullah Abdullah'a barış görüşmeleri için önerilerini sunduğu bir mektup gönderdi. A B D'nin bir Mayıs'a kadar Afganistan'dan tamamen çekilmeyi planladığının anımsatıldığı mektupta çekilmenin ardından Afgan ordusunun mali desteğinin devam edeceği ancak ülkenin güvenliğinden endişe edildiği ve Taliban'ın bunu fırsat bilerek toprak kazanma arzusuna kapılabileceği kaydedildi. A B D Başkanı Joe Biden da Gani ve Milli Uzlaşı Yüksek Konseyi Başkanı Abdullah'tan barış görüşmeleri konusunda acele etmelerini istediğinin aktarıldığı mektupta barış süreciyle ilgili öneriler sıralandı.
Mening ismim Uyg'ur qizi, Tomirimda xalqimning nag'ma navosi, dilimda bor, qinimda bor, Uyg'urimning tugamas naqsha sadosi. Nada bo'lay, kimga kunay, hech kimda yo'q uzilmas do'lon mashribi. Sening uchun qurbon bo'lay, go'zal xalqim Uyg'urim, söyüman seni.